하칸 씨, 어디에 갑니까?
식당에 갑니다. 같이 갈까요?
그럽시다. 그럼 한식을 좋아하세요?
네, 좋아합니다.
그럼 한식집에 갈까요?
네, 그럽시다.
하칸 씨, 어디에 갑니까?
식당에 갑니다. 같이 갈까요?
그럽시다. 그럼 한식을 좋아하세요?
네, 좋아합니다.
그럼 한식집에 갈까요?
네, 그럽시다.
Bakalım Yena ile Hakan ne konuşmuş? Yena demiş ki Hakan 씨 어디에 갑니까? Hakan nereye gidiyorsun? Hakan da demiş ki 식당에 갑니다. Restorana gidiyorum. 같이 갈까요? Birlikte gidelim mi? Yena diyor ki 그럽시다. Tamam öyle yapalım. 그럼 peki 한식을 좋아하세요? Kore yemeği sever misin? Hakan 네 좋아합니다. Evet severim. Yena 그럼 한식집에 갈까요? Öyleyse Kore yemeği restoranına gidelim mi? 네 그럽시다. Tamam öyle yapalım. Peki biz burada birinde 그럼 한식을 좋아하세요 yapısını peki diye çevirmişken 그럼 한식집에 갈까요 derken neden öyleyse diye çevirdik? Aslında öyleyse ve peki burada aşağı yukarı aynı anlamda. Yani ben bunu çevirirken öyleyse Kore yemeği sever misin diye de söyleyebilirim. Yine peki Kore restoranına gidelim mi diye de çevirebilirim. Anlamda bir kayma olmaz. Çünkü 그렇다 fiili neydi? Öyle olmak. 그러면 dersem ben buradaki myon ise anlamını verir ve bunun kısa hali krom olur. Ancak Korece'de bu yapı sıklıkla peki anlamında da kullanılır. Tabii anlamında da kullanılabilir. Bazen dizilerde görürsünüz. Krom der, tabii ki anlamında kullanır. Tabii için başka bir kelimemiz yok. O yüzden bazen Türkçedeki karşılıklarında yerine kullanıldığı durumlarda da farklı çevirilerle karşılaşabiliriz. Burada Türkçe'ye uyarlama yapmak durumunda kalıyoruz. Ve burada yine bir dipnot daha okurken 같이 갈까요 derken ben T harfinden sonra i geldiğinde T'yi T gibi okudum. Buradaki T'nin Ç'ye dönmesi İ hecesinden kaynaklı. Evet, İ hecesi başımıza dert açacağını söylemiştim. Ara ara böyle okunmalarda değişiklikler yapacak ve bizim için bunu özel okunuşuna bakmamız gerekebilecek. Yine burada da kati diye okumuyoruz, kaçi diye okuyoruz. Hatta ç farkındaysanız biraz vurgulu sanki kaçi. Hani i ayrı. Başına buyruk takılıyor i böyle bir durumda. O zaman biraz da kelimelere bakalım. Bu ünitenin ilk kelime grubu 가다 ve 오다'nın türevleri, yani gelmek ve gitmek ifadelerinin değişik varyasyonlarına bakacağız ve 가다 ve 오다'nın gelmek ve gitmek fiillerinin Türkçedeki kullanımıyla Korece'deki kullanımının arasındaki farka bakacağız. Örneğin ben arkadaşımın evine gidiyorum diyelim. Arkadaşıma derim ki ben sana geleceğim. Halbuki benim orada yaptığım eylem gitme eylemidir. Koreli der ki ben gitme eylemi yapıyorsam gitme fiilini kullanırım. O zaman ben sana gideceğim derim. Biz sanki karşımızdaki anlasın diye geleceğim yapısını kullanıyoruz ama Koreli diyor ki hayır, gitme eylemi yapıyorsam gitme fiilini kullanırım. Bu kadar basittir. O yüzden de bu fiilleri kullanırken benim nerede bulunduğum çok daha önemli. Hemen bakalım. Şimdi Korece'de gelmek ve gitmek fiilleri başka diğer fiillerle birleşerek yeni fiiller türetiyor. Hemen bakıyoruz. 나가다 ya da 나오다. 나다 meydana çıkmak demek, ortaya çıkmak, belirmek gibi anlamları var 나다 fiilinin. İşte ben ortaya çıkıp gidiyorsam dışarıya gidiyorumdur. Ortaya çıkıp da geliyorsam dışarıya doğru geliyorumdur. Eğer ki 들어가다 ya da 들어오다 dersem burada içeriye yönelik şeylerde ben 들어 yapısını kullanıyorum. Mesela 있다'yla kullanacaksam da içeride bulunmak anlamında söylemiş oluyorum. 들어가다 dersem içeriye doğru gitmek. 들어오다 içeriye gelmek demek oluyor. 올라가다 yukarıya gitmek. 올라오다 yukarıya gelmek. 내려, 내리다 inmek. 내려가다 aşağıya gitmek. 내려오다 aşağıya gelmek. Burada farkındaysanız 오르다 yükselmek, 올라가다 yukarı gitmek gibi fiilleri birleştirebiliyorum ben Korece'de. Şimdi burada detayına birazcık bakalım. Mesela ben nerede neyi kullanacağım? Diyelim ki ben odamdayım. Arkadaşım odanın kapısının önünde. Bana kapıyı çaldı. Dedi ki içeriye giriyorum. Haberin olsun. O zaman ne diyecek? 들어갑니다.
Peki ben kapıyı çaldığında içeri gel diyeceksem o zaman 들어오세요 demem lazım. Değil mi? O içeri gel. O içeri giriyorum, gidiyorum yani. Diyor gitme, girme eylemi yaptığı için, içeriye doğru gitme eylemi yaptığı için o 들어갑니다 demesi gerekiyor. Aynı şekilde ben evin içerisindeyim. Arkadaşım dışarıda. Kapının önünde, bayağı evin dışında. Bu sefer benim dışarı, ben camdan bakıyorum mesela diyelim. Aşağıda, ben ikinci kattayım mesela. O aşağıda. O zaman bana diyecek ki aşağıya gel. 내려오세요. Ya da ben diyeceğim ki dur bekle aşağıya geliyorum. Ama ben Türkçe'de bak geliyorum diyorum ama aşağıya gidiyorum diyeceğim. O zaman 내려갑니다 demem lazım. Aynı şekilde yukarı yapılarında da ya da dışarıya yapılarında da aynı şeyi kullanıyorum. Mesela odanın içerisindeydim ben. Arkadaşım kapının, odanın kapısının dışındaydı. Dışarı gel diyecek. 나오세요 diyecek. Ya da ben dur bekle dışarı geliyorum şimdi yanına diyeceğim. O zaman ne diyeceğim? 나갑니다. Odanın içinden dışına çıktığım için 나갑니다 yapısını kullanıyorum. Ama o benim için 나옵니다. İşte atıyorum dışarı geliyor demesi gerekiyor. Ben gitme eylemi yapıyorum ama ona göre gelme eylemi yapmış görünüyorum. Dolayısıyla kimin söylediği, söyleyicinin bakış açısı ve eylemi yapan kişinin hareketi burada tamamen önem arz ediyor. O zaman alıştırmayı yapalım ve bir diğer kelime grubumuza geçelim. Evet, bir diğer kelime grubumuz 식당, yani restoran. Restoranlarla ilgili kelime gruplarımız. Neden bunun için ayrı bir yer ayırıyoruz? Çünkü Korelilerde yemek çok önemli. Korece'de yemekle ilgili bir sürü kelime var. Yani hani demiştik ya Korelilere konuşman gerekiyor, dil üretmen gerekiyor demişler ve onlar ha, üf, iyi bari falan deyip bir dil üretmişler gibi ama konu yemek olduğunda iş değişiyor. Bu sefer çok detaylı, çok böyle varyasyonlu yemekle ilgili kelimelerimiz var. Çünkü onlar için o önemli. Dünyaya yemek turizmini falan tanıtmış bir milletten bahsediyoruz. Yemek deyince akan sular duruyor. Hemen bakıyorum. 식당 dediğim zaman restoran. Şik kökü zaten yemekle alakalı kelimelerde çok karşımıza çıkacak demiştik. 식당 restoran. 맛집 dersem mat lezzet demek, çip ev demek. Lezzet evi demiş oluyorum ben 맛집 dediğim zaman. Peki bu ne anlama geliyor? Lezzetiyle popüler olmuş restoran anlamına geliyor. Yani 식당 düz restoran, 맛집 bayağı iyi bir restoran. Buna da göre de kalitesine göre yine restoranların da adları değişiyor. Peki 학생 식당 dersem ne oldu? Öğrenci restoranı ya da öğrenci yemekhanesi diyebilirim.
한식집. Han neydi? Hanguk'tan biliyorduk. Kore'yi temsil ediyordu. O zaman 한식 dersem Kore yemeği olur. 집 dersem Kore yemeği evi, yani Kore restoranı. 중국 Çin'de. Chung o zaman Çin'i ifade ediyor. 중식집 dersem Çin yemeği evi, yani Çin restoranı. 일본 Japon'du. 일식 ne oluyor? Japon yemeği. 일식집 dersem Japon yemeği evi, yani Japon restoranı. Peki bunu başka türlü nasıl söyleyebilirim? Aynı şekilde ben 한국집, 중국집, 일본집 şeklinde de karşıma gelebilir. Yani 중국집 eşittir 중식집. Peki 양식집 ne ola ki? Yang, Dongyang ve Soyang kelimeleri doğu ve batı anlamlarına geliyor. Yangşik dediğim zaman biz bunu batı restoranı diye çeviriyoruz ama genel anlamda Kore'nin dışında kalan, yani Avrupa ve Amerika'yı kapsayan işte ne olur? Biftek olur, hamburger olur, spagetti olur vesaire. Ha, Kore'nin, Asya'nın doğusunda ve batısında kalan bertaraf olmuş yemekleri, Asya dışında kalan yemekleri ifade ediyorum. Genel anlamda bu ağırlıklı batı olduğu için Türkçe'ye çevirisi batı yemekleri. 분식집 ne demek? Kolay yapılan yemekler, hızlı yapılan yemekler. Fast food tam olarak değil çünkü fast food terimi bize batıdan ve Amerika'dan girdiği için dolayısıyla o aslında yangşik, yani hamburger falan dersem o aslında 양식집 mantığına giriyor. E, Bunşik'teki hızlı ve kolay yapılan, çoğunlukla hamur işi olan hızlı aperatif yemekler ne olabilir? Sokak lezzetleri olabilir. Yani işte tteokbokki satan yerler. Yani bizdeki bu sokak pilavcıları gibi düşün ya da midye satan yerler gibi düşünün. Aynı şey Bunşikçip'te Kore'de işte tteokbokki olabilir. İşte kimbap olabilir vesaire. Bu tarz hızlı bir şekilde pratik sana işte mandu olabilir. Böyle pratik aperatif yemekler sunan yerlere de biz bunşikçip diyoruz. Evet, şimdilik yemeklerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Daha sonra çok çok konuşacağız bunlarla ilgili. Yemeklerin isimlerine bakacağız, nereden geldiklerine bakacağız. Koreli için bunlar önemli. Baktığım özellikle Kore üniversitelerin kaynaklarının çoğunda yemek isimlerini, yemeklerin kökenlerini veriyorlar. Onlar bunu önemsiyorlar. O yüzden biz de önemseyeceğiz. Yani mesela Kore diye bildiğimiz yemeklerin bazısının aslında Çin kökenli olduğunu, bazısının aslında Japon kökenli olduğunu öğreneceğiz. Bunların köklerine bakacağız. Hepsi Kore'nin değil. Bunlardan hangisi Kore'nin geleneksel yemeği, bunlara bakacağız. İsimlerine bakacağız. Bunlar da ilerleyen zamanlarda detaylı detaylı işleyeceğimiz konuların içerisinde yer alıyor. O zaman gramerimizle devam edelim.
을까요? 읍시다. Şimdi Türkçedeki elim alım yapısı düz cümlede ve soru cümlede aynı gramer kalıbını kullanıyor. Ancak Korece'de maalesef ki bunun düz cümle yapısıyla soru cümlesi yapısı farklı. Yapalım mı diye soracaksam 을까요 şeklinde kullanmam lazım. Yapalım diyeceksem 읍시다 kalıbını kullanmam lazım. Parantez içerisinde ı'ları görüyorum yine. Dediğim gibi Korece'deki gramerlerde bu tarz ı türemesini sıklıkla göreceğiz. Kuralımız neydi? Korece'de bu tarz yapılar bir ünlü bir ünsüz sıralamasını kullanır. Yani bir ünlü harf, bir ünsüz harf, bir ünlü harf, bir ünsüz harf. O zaman benim eğer ki fiilim, bu yapıyı fiile getiriyorum. Benim eğer ki fiilim, yani eylemim bu durumda, çünkü eylemi yapabilirsin. Eylemim sesli harfle bitiyorsa ılkayo'daki L alta gelir ve gayo eklenir ya da ıpşida'daki B hemen ünlü harfin altına gelir ve şida ile devam eder. Eğer ki fiilim ünsüzle bitiyorsa doğrudan ılkayo veya ıpşida'yı kullanacağım. Hemen örneklere bakalım. Mesela soru yapısından gidelim. Sorarken ne diyorduk? ılkayo. 같이 놀이공원에 갈까요? Birlikte Luna Park'a gidelim mi? 놀이공원 yapısı da aslında böyle parçalayabileceğimiz bir parantez açabileceğimiz bir durum. 놀다 oynamak, işte takılmak, eğlenceli vakit geçirmek anlamında. 놀이 oyun demek. 놀이공원, 공원 neydi? Park. Oyun parkı gibi bir mantığı var. Eşittir Luna Park oluyor. 어디에서 만날까요? Nerede buluşalım? Yine burada neydi? 만나다 nesne alıyordu. Burada nesneyi belirtmesem de bu nesne alabilen bir fiildi. O zaman benim için nerede yapısı ikinci geçişti. O yüzden 어디에서 만날까요 dedim. 무엇을 마실까요? Ne içelim? 영화 볼까요? Film izleyelim mi? Burada 영화를 볼까요 da diyebilirim. Filmi izleyelim mi gibi olur. Ama rıl'ı burada ne yaptım? Düşürdüm. O zaman hitabım aslında düşmüş oldu. Zaten ufak ufak orta hitaba giriş yapıyoruz. Çünkü zaten yo ile bitmiş durumumuz. 산책할까요? Yürüyüş yapalım mı? Hemen bir de düz yapılara bakalım. Cevaben ne diyebiliriz? 영화 봅시다. Şimdi 영화 볼까요? Film izleyelim mi? 영화 봅시다. Film izleyelim. 아이스크림을 먹읍시다. Dondurma yiyelim.
아이스크림을 먹을까요 dersem yiyelim mi diye sormuş oluyorum. 아이스크림을 먹읍시다 dersem yiyelim demiş oluyorum. Burada cümlemin soru mu yoksa düz cümle cevap mı olduğu önemli. 커피 마십시다. Yine burada 커피를 마십시다 da diyebilirdim. 커피 마십시다 kısa cümlelerde nesne eki özellikle orta hitapta düşebiliyor demiştik. 커피 마십시다 ya da 커피를 마십시다. Kahve içelim. 좀 쉽시다. Biraz dinlenelim. 좀 조금'dan geliyor. 조금 birazcık demek. 좀 onun kısası yine birazcık anlamında. 어디 좀 갑시다. Bir yere gidelim. Şimdi 어디 yapısını biz daha önce neresi anlamına gelen soru kelimesi olarak görmüştük. E burada neden düz cümlede gördük? Şimdi Korece'de Türkçedeki gibi soru kelimelerini düz cümlede belgisiz sıfat olarak kullanabiliyoruz. Mesela nereye gittiğini bana söylemedi. Burada nere yapısı bir soru değil. Burada gittiği yerin bilinmediği için belgisiz sıfat yerinde kullanıyorum ben bunu. Aynı şekilde Korece'de de 어디 yapısını bu tarz bir cümlede kullanabiliyorum. Bunun dışında 어디nin karşı, yani neresinin karşılığında bizde bir yer tanımı. Kim? Birisi. Bunun belgisiz sıfatla bir karşılığı mutlaka var bizde ama Korece'de onun için de aynı kelimeyi kullanıyor. O zaman burada 어디 herhangi bir yeri karşılıyor. Herhangi bir yere gidelim. Önemsiz. Neresi olduğu önemsiz. 어디 좀 갑시다. Bir yere gidelim, herhangi bir yerlere gidelim demiş oluyorum. Evet, dördüncü ünitenin ilk kısmı bununla birlikte bitiyor. Alıştırmalarımızı ve özellikle dinleme alıştırmasını yapmayı unutmuyoruz. Daha sonrasında ikinci kısımla görüşürüz.